Merhaba, ben Suat Kadri Gezer. Türkiye Ekonomisi dersi vize ödevinin konusu olan Türkiye'de İşgücü Piyasası, istihdam yapısı ve sorunlarını ele alacağım. Güncel bilgilerle de destekleyeceğim. İyi seyirler. Ee, ilk etapta Türkiye'deki işgücü piyasası açısından verileri ele alacak olursak, iş gücünün vasıf ve verimlilik düzeyinin yükseltilmesi gerektiğini, kadınların iş gücüne katılım oranının artırılması ve aynı zamanda genç işsizlik ve gençler arasındaki yaygın işsizliğin önlenmesi gibi birçok problemin olduğunu görmekteyiz. Bununla birlikte kırdan kente göç olduğu için kentlerde kayıt dışı istihdamın artmış olması ve sendikal yoğunluğun düşüklüğü gibi güncel sorunlarla da karşılaşılmaktadır. Bu saydığımız sorunların çözümü aşamasında iş gücü piyasasının esnekliği artırılırken istihdam güvencesinin de sağlanması gerekmektedir. Bunlarla birlikte toplu pazarlık kapsamındaki işçilerin sayısının artırılması, yani kısaca yönetime katılma ve endüstriyel demokrasiyi sağlama açısından da yeni adımlar atılmalıdır. Bu bağlamda sektörlerin istihdamdaki ağırlıkları da önemlidir. İstihdam olanaklarının nüfustaki mevcut artışı dahi karşılayamaması sonucunda yapısal hale gelen ve oldukça ciddi yan etkilere sahip bir işsizlik sorunu gündemdedir. İş gücü kavramını ele alacak olursak istihdam alanındaki dört temel kategorinin oluştuğunu görmekteyiz. Birincisi ücretli çalışanlar, ikincisi işverenler, üçüncüsü kendi başına yani bağımsız çalışanlar, dördüncüsü ise ücretsiz aile işçileridir. Ücretli çalışanların istihdamdaki payına baka- bakacak olursak son elli beş yılı aşkın süredir bütünleşmeye çalıştığımız Avrupa Birliği ülkeleriyle karşılaştırıldığımızda daha düşüktür. Bunun yanında da ücret almayan aile işçilerine hesaba katılmadığı tarım sektöründe de işsizlik oranının düşüklüğü, az önce de saydığım dört temel kavramdan gizli işsizliğin mevcudiyetini işaret etmektedir. Ücretsiz aile işçilerinin çalışıyor olması. Türk işgücü piyasasında ortaya çıkan gelişmeleri tarihsel açıdan bir analize tabi tutmak amacıyla bin dokuz yüz yirmi üçten günümüze kadar olan gelişmeleri sekiz başlık altında anlatmaya çalışacağım. Bunlardan e, ilki nüfus, istihdam yapısı ve iş gücü arzıdır. Bu başlık altında e, Osmanlı İmparatorluğu'nu inceleyecek olursak, tümüyle bir tarım ülkesi görünümündeki Osmanlı, batıdaki gelişmelere uyum sağlama amacıyla sürdürülen çalışmalar sonucunda bir sanayi üretimi daha çok e, tarımsal ürünler işleyen küçük ölçekli işletmelerde göster, boy göstermiştir. bin dokuz yüz yirmi üç yılı itibariyle istihdamın yapısına bakıldığında ise ekonomide gayri safi milli hasıla içinde tarımın payı yüzde otuz dokuz nokta sekiz iken sanayinin payı ise yüzde on üç nokta ikidir. Tarımın istihdamdaki payına bakacak olursak e, istihdamdaki payı yüzde seksen dokuz nokta altı gibi e, yüksek bir orandadır. Buna nazaran sanayinin istihdamdaki payı ise yüzde dört nokta altıdır. E, bu piyasa öncülüğündeki sanayileşme çabalarının yirmi dokuz, bin dokuz yüz yirmi dokuza kadar yetersiz kalmasıyla birlikte otuzlu yılların başında planlama yoluyla devletçi iktisat politikalarına yönelmiştir. Ee, bunun yanında nüfusun iş gücü piyasası açısından önemi, iş gücü arzını belirleyen en önemli etmen olmasından kaynaklanmaktadır. Ee, Cumhuriyet'in kurulduğu tarihten, yani bin dokuz yüz yirmi üç yılından itibaren e, başlangıçta önemli bir oranda nüfus hareketlerine ve Yunanistan'la yaşadığımız nüfus mübadelesi konularına e, tabi olmuş olan Türkiye, o zamanki nüfusu on üç nokta altı milyon olarak tespit edilmiştir. Bu nüfusun yüzde on biri oranında yurttaşımız okuryazar durumundadır ve yaygın bir yoksulluk yaşandığı bilinmektedir. Ee, Türkiye'nin şu anki bulunduğu konuma, yani ekonomik anlamda son dönemdeki durumuna bakacak olursak iki bin iki krizinden iki bin sekiz krizine kadar yüksek bir büyüme göstermesine karşın bu yaklaşık yüzde yedi ile dokuz arasındadır. İstihdam yaratma kapasitesi açısından sınırlı kalmaktadır. Ee, iki bin on üç yılında büyüme oranı yüzde dört nokta bir iken büyüme oranı iki bin on dörtte yüzde üç nokta üçte kalmıştır. Yine iki bin on beş yılında yüzde dört oranında büyüyen ekonominin iki bin on altı yılı büyüme performansı ise yüzde iki nokta dokuzdur. Ee, iki bin on dokuz yılındaki büyüme performansına bakacak olursak bunun yüzde sıfır nokta dokuz olduğunu görmekteyiz. Türkiye geneline bakacak olursak yüzde onu aşan bir işsizlik yaşandığı gözükmektedir. Fakat kentlerde ve genç yaş gruplarında bu işsizlik oranının ikiye veya üçe katlandığı aşikardır. Yaratılan sınırlı sayıda işlerin çoğunluğu, çoğunlukla güvencesiz, geçici ve eğreti işler grubunda olduğu gözükmektedir. E, kayıt dışılığın kentlerde yüzde kırk dolayında olması ve iki bin iki yılında yüzde otuz dolayında olan bu oranın iki bin beş yılında ise yüzde kırk dolaylarında yükselmesi sonrasında iki bin on dokuz yılına gelindiğinde kayıt dışı çalışma oranı, yani sosyal güvenlik kuruluşuna bağlı olmadan çalışanların oranı yüzde otuz dört virgül dokuz olmaktadır. Bu oranda bir önceki yıla göre yüzde bir virgül iki artmıştır.
E, Cumhuriyet'in kurulması ve bin dokuz yüz ellili yıllara kadar sanayi alanında yapılan çeşitli atılım ve ülkenin geleceğini şekillendiren çağdaş devrimlere rağmen, e, tam anlamıyla bir tarımdan kopuş ve, e, Batı ülkelerindeki benzeri bir işçileşme olgusu ortaya çıkamamıştır. E, göçün hız kazandığı bu yeni dönemde kentleşme de artmıştır. Ancak bin dokuz yüz altmış beş ve seksende yaşanan kentleşme dalgasına rağmen kentleşmeden günümüzde de tamamlanmış bir süreç olarak bahsedemeyiz. Bu süreç, e, Avrupa'ya yönelik büyük çaplı dış göç hareketleriyle birlikte devam etmiştir. E, Türkiye'deki istihdam sorunu tekrardan ele alacak olursam, ekonomik kriz kaynaklı istikrarsızlıklar, yatırımların yetersizliği, iş gücü piyasasının kurumsallaşamaması, tarımdan gelen niteliksiz iş gücüne yeterli iş olanaklarının yaratılamaması, çalışma çağı nüfus artış hızının toplam nüfus artış hızından yüksek olması, iş gücünün niteliklerinin piyasa gereksinimlerinden uzak olması ve eğitim sistemindeki eksiklikler sonucu istihdam sorunu olduğu gözükmektedir. Bununla birlikte, e, temel problem büyüme ve istihdam ilişkisinin kopmasıdır. Örnek verecek olursam iki bin ve iki bin altı yılları arasında yüzde yirmi dört virgül beş oranında büyüme sağlanırken ülkemizde istihdam sadece yüzde üç buçuk oranında yansıtılabilmiştir. Dolayısıyla, e, son dönemde istihdamsız büyüme söz konusudur. Bunun için ekonomik alanda istikrarlı ve düzenli bir büyüme artışı gerçekleştirilmesi istihdam açısından son derece önemlidir. Ee, ülkemizdeki büyüme oranını sayısal olarak ifade edecek olursam, e, iki binli yıllara baktığımız zaman, e, iki bin iki yılında gerçekleşen yüzde yedi virgül dokuzluk büyümeyi iki bin üçte yüzde beş nokta dokuz, iki bin dörtte yüzde dokuz virgül dört, e, iki bin beşte yüzde sekiz nokta dört, iki bin altıda yüzde altı nokta dokuz, iki bin yedide yüzde dört nokta yedi, e, iki bin sekizde yüzde sıfır nokta yedi ve iki bin dokuzda ise eksi yüzde dört nokta yedi bir daralma yaşanmıştır. E, yeniden toparlanmanın başladığı iki bin on yılında ise yüzde dokuz nokta iki ve iki bin on birde yüzde sekiz nokta sekizlik yüksek bir büyüme oranı yakalanmıştır. Ancak iki bin on iki yılında bir düşüş, yani düşük sayılabilecek bir oranda yüzde iki nokta iki gerilemiştir. Güncel olarak ise iki bin on dokuz yılında yüzde sıfır nokta dokuz bir büyüme gerçekleşmiştir. Az önce de belirtmiş olduğum bin dokuz yüz yirmi yedi genel nüfus sayımında on üç nokta beş milyonu aşan bir nüfusumuzun olduğunu söylemiştim. Ee, bu nüfusun beş nokta üç milyonu, yani yüzde kırka yakını bir meslek ve işte çalışırken bunların yüzde sekseni ise, e, tarım sektöründe bulunmaktadır. bin dokuz yüz yirmi yedi sanayi sayımına göre altmış beş bin iki yüz kırk beş adet işletme tespit edilmiş ve buralarda toplam iki yüz elli altı bin sekiz yüz elli beş kişinin çalıştığı belirlenmiştir.
Bununla birlikte güncel verilere bakacak olursak Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK'in yaptığı araştırmalara göre e, ülkemizdeki güncel veriler aşağıdaki gibidir. İstihdamın sektörel dağılımı başlığı altında ise e, çalışan nüfusun sektörlere göre dağılımını yıllar olarak, tarihsel olarak aşağıdaki tabloda görmekteyiz. Bu tabloyu incelediğimizde e, Türkiye'de tarımda çalışan nüfusun bin dokuz yüz yirmi yediden sonra belirgin bir şekilde azalmaya başladığı ve doksanlı yılların başlarında bin dokuz yüz yirmi yedideki düzeyinin yarısına düşmüş olduğu görülmektedir. Sanayi sektöründe ise bu durum tam tersidir. iki binli yıllarda bin dokuz yüz yirmi yedideki düzeyine göre iki katını aşan bir artış gerçekleşmiştir. Türkiye'de sanayi kesiminde çalışanların sayısı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında dört yüz elli binden bin dokuz yüz elli yılı itibariyle sekiz yüz kırk altı bine yükselmiştir. Asgari ücret uygulaması ise bin dokuz yüz elli yılında ilk kez uygulanmaya başlanmıştır. Memurların sayısı bin dokuz yüz elli ve altmış döneminde yüz doksan dokuz binden üç yüz elli dokuz bine yükselirken artış oranı da yüzde seksendir. bin dokuz yüz kırk yedi ile altmış döneminde İş Kanunu kapsamına girenlerin sayısı ise iki yüz seksen dokuz bin yüz kırk yediden sekiz yüz yirmi dört bin sekiz yüz seksen bire yükselmiş ve ücretlilerin bin dokuz yüz altmıştaki toplam sayısı iki milyona ve faal nüfus içinde ücretlilerin payı da yüzde otuz üç virgül seksen beşe yükselmiştir. Bu şekilde ücretli çalışanların niceliği artarken niteliklerinde de önemli artışlar olmuştur. Köylü işçi tipi yerine modern, yeni ve sürekliliğe dayanan iş gücüne bırakmış, kırdan kente iç göç artarken bu daha sonra dış göçe de dönüşmüştür. Ve bu bağlamda istihdamın sektörel dağılımı tarım, hizmet ve sanayi bağlamında aşağıdaki tabloda gözükmektedir. Bir diğer başlık olan iş gücüne katılma oranını inceleyecek olursak iki bin on dokuz TÜİK verilerine göre erkeklerin, e, iş gücüne katılım oranlarının yüzde yetmiş iki virgül altı, kadınların ise yüzde otuz dört virgül dokuz olduğunu görmekteyiz. iki bin on dokuz yılı verilerine göre iş gücüne katılma oranı ise yüzde elli üç olarak gerçekleşti. İş gücü iki bin on dokuz yılından bir önceki yıla göre iki yüz yetmiş beş bin kişi artarak otuz iki milyon, iş gücüne katılma oranı ise sıfır virgül iki puanlık azalış ile yüzde elli üç virgül sıfır olarak gerçekleşti. TÜİK'in yapmış olduğu iki bin on dokuz verilerine göre Türkiye'de iş gücüne katılım oranları ve bunların cinsiyete göre dağılımı aşağıdaki tabloda gözükmektedir. Bu bağlamda on beş altmış dört yaş arası grubundaki erkeklerin bir önceki yıla göre, e, işe katılım oranları, iş gücüne katılım oranları yetmiş yedi virgül beşten yetmiş yedi virgül dokuza yükselmiştir. Kadınlarınki ise otuz yedi virgül beşten otuz sekiz virgül sekize yükselmektedir. İşsizlik oranı ise iki cinsiyette de artmış bulunmaktadır. iki bin on dokuz yılı itibariyle Türkiye'deki iş gücüne katılma oranının ancak yüzde elli bir virgül sekize ulaşmış olması iş gücü piyasasındaki hedeflerin tutturulamadığına işaret etmektedir.
Bir diğer alt başlık olan bölgesel istihdam farklılıklarında ise bölgesel gelişmişlik farklarının istihdam konusunda da etkili olduğunu görmekteyiz. Tarımsal sübvansiyonların azaltılması tarımın istihdam payını azaltmakta ve bu şekilde kırsal kesimden kentlere göçü hızlandırmaktadır. Dolayısıyla kitlerin özelleştirilmesi ve devletin ekonomik ağırlığının azalması ile bölgesel istihdam farklılıkları gittikçe artmaktadır. Yalnız bu farklılıkları en aza indirmek için aktif istihdam politikalarının dışında başka politikaların da izlenmesi gerekmektedir. Bu bağlamda izlenecek olan politikalardan ilki bölge kalkınma ajanslarına değinmek olacaktır. Bölge kalkınma ajanslarında ise kısaca bahsedecek olursam merkezi hükümetten bağımsız bir idari yapıda sınırları çizilmiş bir bölgenin sosyoekonomik koşullarını geliştirme amacıyla kurulan ajanslardır. Bu bölgesel kalkınma ajanslarının Avrupa ayağına bakacak olursak, bu Avrupa Birliği genelinde sanayi sektörü, küçük ve orta ölçekli işletmeler ve aynı zamanda bu iş gücü piyasasının yeniden yapılandırılması gibi bölgesel alanlara yönelik e, proje çalışmaları yapmaktadır Avrupa Birliği Bölgesel Kalkınma Ajansları. Bu bölgesel kalkınma ajanslarının iş gücü piyasası bağlamında ele alacak olursak, ilk başta bu kırsal alandaki emeğin konumlanışına e, ilişkindir. Örneğin e, tarım sektöründeki iş gücü genellikle köy ve kasabalardaki az eğitimli, e, cinsiyet olarak da kadın ağırlıklı kişilerden oluşmaktadır. E, bölgesel kalkınma ile birlikte de bu e, kişilerin tarımsal veya sanayiye yönelik KOBİ'lerde yalnız düşük ücretle çalışmaya e, maruz kalacakları belirtilmektedir. KOBİ'lere bakacak olursak, e, KOBİ'ler dünyada birçok ülkede işletmelerin yüzde doksandan fazlasını ve toplam istihdamın yüzde kırk ile seksenini gerçekleştirmektedir. E, buna nazaran Türkiye'de ise istihdamın üçte ikisini, yani yaklaşık yüzde altmış yedisini ve üretilen katma değerin ise yüzde otuz sekizini sağlamaktadır. Bir diğer e, konu başlığı ise kayıt dışı istihdamdır. Kayıt dışı istihdamın sebeplerine bakacak olursak ilk başta iş gücü maliyetlerinin yüksek olması gelmektedir. Ardından etkin denetimin gerçekleştirilememesi ve bununla birlikte bilgilendirme ve bilinçlendirmenin eksik olması, iş gücünün eğitim yetersizliği ve aynı zamanda sosyal güvenliğin gelişmiş olarak sunulamaması. Tabii ki bu işsizlik oranının yüksekliği de büyük bir etkendir. Bununla birlikte gelir dağılımı adaletsizliği de bunların nedenleri arasındadır.
Ee, bu kayıt dışı istihdam vergi, sigorta primi ve benzeri mali yüklerden kaçınmak ve kısmen bürokratik işlemlerden kurtulmak için e, yapılmaktadır. E, bunun için kişilerin çalışma günü veya ücret tutarlarının resmi kurumlara bildirilmemesi veya eksik bildirilmesi ile gerçekleşmektedir. Bu kayıt dışı istihdama örnek olarak ise işportacılık verilebilir. Kayıt dışı istihdam oranlarına bakacak olursak, Aralık iki bin on dokuz döneminde herhangi bir sosyal güvenlik kuruluşuna bağlı olmadan çalışanların toplam çalışanlar içindeki payını gösteren kayıt dışı çalışanların oranı ise bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde bir virgül bir puan azalarak yüzde otuz iki nokta üç olarak gerçekleşmiştir. Tarım dışı sektörde kayıt dışı çalışanların oranı ise bir önceki yılın aynı dönemine göre sıfır virgül sekiz puan azalarak yüzde yirmi bir virgül dokuz olmuştur. Bölgelere göre kayıt dışı istihdam oranlarına bakacak olursak ise iki bin on sekiz yılında Ankara'da yüzde on sekiz virgül kırk bir, İstanbul'da yüzde yirmi virgül doksan dört, Eskişehir ve Bursa'da yüzde yirmi üç virgül otuz altı, İzmir'de ise yirmi dört virgül doksan beş olarak gözükmektedir ve bir önceki yıl olan iki bin on yedi verilerine göre kısmen artmış bulunmaktadır. Bir diğer konu başlığı ise beşeri sermaye ve yaşam boyu öğrenmedir. Beşeri sermaye ilk olarak bin dokuz yüz ellilerde gündeme gelmiştir. Teori olarak e, insanın fiziksel ve zihinsel becerilerini ifade ederek eğitilmiş iş gücüne değinmektedir. Bu bağlamda beşeri sermaye teorisini açacak olursam, üretim sürecinde yer alan çalışanların genel eğitime ek olarak işbaşı eğitimiyle daha verimli hale gelmesi ve bunun hem çalışanların ücretlerine hem de üretimde çıktıya pozitif olarak yansıması üzerine şekillenmektedir. Bu şekilde Türkiye'ye bakacak olursak, Türkiye'de genç aktif nüfusunun olmasına rağmen beşeri sermaye olanaklarının sınırlı bir ülke olduğu konumundadır. Ülkemizde vasıfsız iş gücünün toplam iş gücü içindeki oldukça yüksek bir payı bulunmaktadır. Bu bağlamda eğitimli olma ve işsizlik arasındaki ilişkiye Türkiye üzerinden bakacak olursak, eğitimli gençlerdeki işsizlik oranının yüksek olması verilebilir. Bu ülkemizdeki emek yoğun üretimden sermaye yoğun üretime yönelik dönüşümü ele alacak olursam bunu iki olay hızlandırmıştır. Bunlardan ilki iki bin bir krizidir. Bu krizde firmalar iki bin iki ve iki bin dört döneminde makine ve donanıma yatırım yaparak ellerindeki iş gücünden daha ileri düzeyde yararlanmaya zorlanmış ve verimlilik artmıştır. İkinci etmen ise Çin'dir. Çin'in yarattığı rekabet ile emek yoğun sanayilerde rekabeti zorlamakta ve kar payını azaltmaktadır. Bu durum ise ayakta kalan firmalarda sermaye yoğun üretime ve hizmetlere yönelimi hızlandırmıştır.
Bu, bu sebeple temel sorun eski tarım çalışanının yeni talep edilen iş gücünün gerektirdiği beşeri sermayeden yoksun oluşudur. Ülkemizde de yapısal hale gelen e, istihdam sorununun çözümü açısından e, istihdam yaratıcı politikalara yönelimin arttığını görmekteyiz. E, bu bağlamda belirlenmesi gereken e, stratejiler iş gücü planlaması, mesleki ve teknik eğitime ağırlık verilmesi ve eğitim sürecine katılım oranlarının yükseltilmesi gerektiğidir. Bu bağlamda Avrupa İstihdam Stratejisi yani A I S I üç temel önceliğini ele alacak olursak, ilki çalışma yaşamını uzatmak, ikincisi yaşam boyu öğrenme, üçüncüsü ise ekonomik yeniden yapılanmadır. Avrupa İstihdam Stratejisi'nde istihdama ilişkin bütünleştirilmiş yönlendirici ilkeler olarak sayacak olursak sırasıyla tam istihdama yönelik politikaların uygulanarak kalite ve verimliliğin artırılması, sosyal ve bölgesel uyumun güçlendirilmesi, daha sonra yaşam boyu istihdama yönelik yaklaşımın teşvik edilmesi ve iş arayanlar ile dezavantajlı grupları içine alan kapsamlı bir iş gücü piyasası oluşturulması, daha sonra iş gücü piyasası ihtiyaçlarının karşılanması düzeyini geliştirme ve bu kapsamda iş gücü piyasası kurumları ve özellikle istihdam kurumları modernleştirilmeli ve güçlendirilmelidir. Daha sonra istihdam güvencesi temelinde esnekliği güçlendirerek iş piyasasındaki parçalı yapının azaltılmasıdır. Ee, bir sonraki ise işle uyumlu ücret ve diğer iş gücü maliyetlerinin istihdam artışı destekler nitelikte olmasını sağlamaktır. Son olarak da beşeri sermaye yatırımlarını artırmak ve yeni rekabetçi koşullarla başa çıkabilecek eğitim ve mesleki eğitim sistemlerinin oluşturulmasıdır. Avrupa Birliği'nin Katılım Ortaklığı Belgesi yani K O P ile on dokuz Mayıs iki bin üç tarihli Türkiye için gözden geçirilmiş K O P'ta istihdam ve sosyal işler başlığı altındaki öncelikleri şu şekilde sıralanmıştır. Katılım Ortaklığı Belgesi'nde kısa vadeli öncelikleri sayacak olursam, Avrupa Birliği müktesebatı ile uyum için strateji ve ayrıntılı program benimsenmesi, çocuk işgücü sorunu ile mücadele çabalarının güçlendirilmesi, sendikal haklara saygı duyulması ve aynı zamanda Avrupa Birliği müktesebatının geliştirilmesi ve uygulanmasına yönelik sosyal ortakların kapasite oluşturma çalışmalarının desteklenmesi yer almaktadır. Orta vadeli önceliklerinde ise kadınlara karşı ayrımcılığın var olan tüm biçimleriyle her türlü ayrımcılığın kaldırılmasıdır.
E, iş hukuku, kadın ve erkeklere eşit muamele, iş sağlığı ve güvenliği ve aynı zamanda halk sağlığı alanlarındaki Avrupa Birliği mevzuatının iç hukuka aktarılması, e, sosyal politika ve istihdam alanındaki Avrupa Birliği müktesebatının etkin biçimde yürürlüğe konması ve uygulanmasını sağlanması, ortak istihdam incelemesinin başlatılması da dahil olmak üzere ileride A İ S E katılım perspektifini hedef alan ulusal istihdam stratejinin hazırlanması ve son olarak sosyal güvenlik sisteminin mali sürdürülebilirliği gözetilerek sosyal güvenlik ağının güçlendirilmesi olarak belirlenmiştir. Bir diğer konumuz ise istihdam üzerindeki yüklerdir. Ee, bu yüklere bakacak olursak küçük işletmelerin kayıt dışılıktan formal sektöre geçişlerini engellediğini görmekteyiz. TÜİK verilerine göre özel imalat sanayinde son on yıldır haftalık çalışma saatleri kadınlarda altı saat, erkeklerde de beş saat artmıştır. Ee, buna göre asgari ücret üzerindeki yüklerin fazlalığı kayıt dışını artıran bir diğer önemli unsurdur. Son konum olan işsizlikle mücadele programlarında ise Türkiye'nin izlediği stratejileri ve programları anlatmaya çalışacağım. Ee, buna başlamadan önce işsiz tanımının üç kriterini sayacağım. Ee, bir, işi yok. iki, işe başlamaya hazır ve üçüncü olarak da iş arıyor konumu olarak sayabilirim. Bu bağlamda friksiyonel yani geçici işsizliğe değinecek olursam, sağlıklı bir ekonomide işini beğenmeyip değiştirenlerin ve aynı zamanda işten kovulanların ve iş gücüne yeni katılmış olan genellikle öğrencilerin iş araması geçici işsizliktir. Ee, ikinci olarak yapısal işsizliğe değinelim. İnsanların teknolojik gelişmeler ve ekonomik düzen gibi yapısal değişimlere uyum sağlayamaması sonucu ortaya çıkan işsizlik türüdür. Ee, üçüncü olarak da mevsimsel işsizlikten bahsedeceğim. Genellikle turizm, inşaatçılık ve tarım gibi mal ve hizmet üretiminin mevsimsel olarak değiştiği ve dolayısıyla da iş gücü istihdamının da mevsime göre azalıp arttığı ekonomik faaliyet alanlarındaki işsizlik türüdür. Yani mevsim değişikliği nedeniyle ortaya çıkan bir işsizlik türüdür. Türkiye'deki bu işsizlik probleminden e, dolayı Avrupa Birliği sosyal politikalarına uyum sağlayacak bir istihdam stratejisi belirlemek zorunda kalmıştır ve bu bağlamda ulusal istihdam stratejisi geliştirilmiştir. Ve bu ulusal istihdam stratejisi hedeflerinde e, temel hedefler işsizliğin azaltılması ve tam istihdamın sağlanması, beşeri sermayenin ve iş gücü nitelik düzeyinin geliştirilmesi, işte kalite ve verimliliğin artırılması, girişimciliğin ve ekonominin rekabet gücünün geliştirilmesi, gelir dağılımının iyileştirilmesi gibi birçok özellik bulunmaktadır. Bununla birlikte ulusal istihdam stratejisinde dört temel politika ekseni üzerine inşa edilmiştir.
Bu söz konusu olan dört temel politika eksenleri ise şu şekildedir. Eğitim, istihdam ilişkisinin güçlendirilmesi, ikinci olarak iş gücü piyasasında güvence ve esnekliğin sağlanması, üçüncü olarak e, özel politika gerektiren grupların istihdamının artırılması ve son olarak da istihdam sosyal koruma ilişkisinin güçlendirilmesi olarak dört tane bulunmaktadır. E, bunların yanında Avrupa İstihdam Stratejisi ile uyumlu ulusal bir e, istihdam politikası oluşturma yolunda Türkiye üç temel amaç belirlemiştir zamanında. E, bunlardan birincisi tam istihdam, e, ikincisi ise Lizbon Stratejisi'ne dayanan iş alanının kalitesinin yükseltilmesi ve üçüncü olarak da yine Lizbon Stratejisi'nde yer alan verimlilik, ücret ve çalışma koşullarındaki memnuniyet, aynı zamanda iş sağlığı ve güvenliği gibi e, bunların arasındaki dengenin sağlanmasıdır. Ayrıca e, bu iş gücü piyasasındaki bütünleşme için on özel hedef de belirlenmiştir. Bu hedefleri sırasıyla sayacak olursam, işsizler ve iş gücü dışı kesim için aktif istihdam politikaları uygulanması, girişimciliğin ve iş yaratmanın özendirilmesi, iş gücü piyasasında e, yapısal dönüşümün sağlanması, uyum yeteneğinin güçlendirilmesi, yaşam boyu öğrenmeyle insan kaynaklarının geliştirilmesi, iş gücü arzını artırmak ve aktif yaşlanmayı teşvik etmek, cinsiyet eşitliğinin sağlanması, dezavantajlı kişilerin iş gücü piyasasına katılımını ve uyumunu desteklemek ve ayrımcılıkla mücadele etmektir. Ee, çalışmayı özendirmek, kayıt dışı işlerin kayıt içine çekilmesi ve son olarak da bölgesel istihdam farklarının azaltılmasıdır. Ee, buraya kadar anlatmış olduğum e, Türkiye'deki iş gücü piyasası, istihdamın yapısı ve sorunları konularını bitirmiş bulunmaktayım ve bunları güncel verilerle ve aynı zamanda görsellerle destekleyerek anlattığımı düşünüyorum. Ben Suat Kadri Gezer. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.